Selamun aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sınav için toplandık. Hocanın odasında. Ee, geçen çanta vlogu çekmiştik. Çantam da burada. İçinde bir bidon su var. İçtim bir şişe su. Sonra sağlık ocağından çıkarken bir şişe daha doldurdum. Bugün sağlık ocağında tıkanıp çıktım yolda bayılmamak için. Çünkü neden? Bugün de yoğundu. Ben pazartesi yoğunluğunu hiç atlatamadım. Her gün pazartesi gibi bir yoğunluk var. Bir sürü hasta var.
Always Monday.
Ben yine şakır şakır kan alıyorum. Bugün arkadaşım Ceren de ağzımda kaldı. Arkadaşım Ceren de nöbetten çıktı.
Ya sen ağızda kalmadı.
Anlat Ceren. Anlat derdini meramını dinle kız.
Şimdi ben şimdi yirmi dört saatlik nöbetten çıktım. Üzerine bir tane biyoistatistik bütünlemesine girdim. Üzerine sağlık zırzavatı dersimizin e, finaline giriyorum.
Helal. Helal olsun.
Yarın bir daha e, nöbete gidiyorum. Pazar günü bir daha sınava giriyorum mesela. Ne A G S ne derdim vardı hiç bilmiyorum. Ama gireceğim.
O A G S'ye ben de geliyorum bu arada. İnşallah sınav bizim üstümüzde deneyler yapmaz. Amin.
Yani çok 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 amin de çok da umurumda değil şahsen.
Amin. Neyse. Bugün çantamın içinde ekstra bir şey yok arkadaşlar ama bakın.
O neymiş? Bu.
A beş dosya aldım. Sınav notlarını koymak için.
Niye?
Bu da sınava çalışma notlarımız.
Yani son sınava dosya aldın öyle mi?
Ondan sonracığıma bu kitap bir efsane, ince, ol- <laughs> ince olması ve güzel bir kapağı sayesinde kendini sevdiriyor, okutuyor. Kolonya. Olmazsa olmazımız.
Get out. Ya lan yok.
Fıs.
Oo, mamamızın üstüne yapıyor.
Getir getir. Pardon.
Bu mamayı zorla bulduk biz bu odada. Senin haberin var değil mi?
Evet, farkındayım. Az önce Anabilim Dalı Başkanımızın odasını karıştırarak yemek aradık.
Ve bunu orada.
Balkonuna çıktık, fotoğraf çekildik.
Lifa Lif. Reklam değildir arkadaşlar.
Evet.
Lifa Lif bize sponsorluk vermiyor.
Biz çikolata arıyorduk. Böyle. Çünkü kızız yani. Canımız çekiyor, anlıyor musunuz?
<laughs>
Evet, çikolata arıyorduk ama bunu bulduk. Eti Lif Lif, bu da diyet yani.
Yani.
Anabilim Dalı Başkanımız dekan yardımcısı olduğu için, evet, dekan yardımcısı olduğu için bu oda boş.
Always diyet.
Bu odayı ara sıra getir, gelip biz işgal ediyoruz.
Ara sıra ama.
Temelli. <laughs>
<laughs>
Kendisini çok seviyoruz buradan kalp. Ayrıca Nilay Hoca'ya da kalp. Çok iyi insanlar.
Ceren Hoca da kalp.
Tatlılar. Evet. Bu arada ara sıra derslerde Nesrin Hoca oluyorum. O da Ceren Hoca oluyor. Ahsen şu an yanımızda değil ama Ahsen hocamıza da sevgiler. Bolca kalp.
Saygılar. <laughs>
Yes. Onu da seviyoruz. İstanbul'da Argör kendisi.
O zaten hoca. <laughs> O zaten hoca yani.
Evet hoca. Ayrıca böyle minnak mumlarımız var. Ee, evet.
Ben şu an boş yapma kısmına geçtim sanırım.
Boş yapma kısmına birazdan bitireceğim. Bir dakika sakin ol. Ve bugünkü